Mini Ece, Mini Ece.
Efendim anneciğim, günaydın.
Günaydın kızım, sabah oldu, hadi kalk artık.
Kalktım anneciğim. Kahvaltı hazır mı? Karnım bayağı bir acıkmış.
Yok kızım, kahvaltı hazırlamadım çünkü karşı komşumuz bizi kahvaltıya davet etti.
Yaşasın ya, karşı komşuya bayılıyorum anne. O kadar iyi ki mini Güneş ablayı çok seviyorum. Sürekli bana şeker ısmarlıyor. Tamam o zaman sana da bakıyorum, böyle çok güzel giyinmişsin. <laughs>
Teşekkür ederim kızım, sen de öylesin, sen de çok tatlısın.
Teşekkürler anneciğim. Ben yüzümü yıkayayım da hemen gidelim o zaman. Çünkü ben Güneş teyzeleri çok seviyorum.
Tamam.
Ha?
Ben içeride bekliyorum seni.
Tamam. Fışık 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 fışık. Ha, tamamdır.
Aa, kızım sen de aşko mu?
Anneciğim, ha, geliyorum. Ay.
Aşko mami diyor.
Aşkım Mimi.
Aa,
Abla ya ne olur birazcık düzgün de anlat. Karşında arkadaşın değil annem var.
aa. Kızım aşko ne demek ya? Değişik bir de ağzını yamultarak konuşuyor. Aşko böyle diyor. Aa. Ne oluyor kızım sana?
Anne ya boş ver anne, zaten şimdi aşko demek diyor. Ya anne boş ver, hani ergenleşiyor ya, 15 yaşına falan girecek ya, o yüzdendir.
Ay evet ya.
Baksana ya şu tırnaklara, yani bu yaşında 18 yaşında bile değil.
Uy, kızım. Ben onları kes demedim mi sana ya? Ay ergen, bildiğin ergen olmuş.
Çok cadı gibi. Ay evet anne, ergen olmuş. Neyse gel anne. Karşı komşuya gidiyoruz ablacığım, geliyor musun?
Gelecek misin sen de?
Kesin gelmeyecek, arkadaşlarımla yapacağım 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 diyecek.
Tabii o tırnaklarla nasıl yiyecekse.
Gelme anne, utanır ya. Utanıyorum ben ablamla ya.
Ay ben de kızım ya, bu ne?
<coughs> Ay
Diyecekler ki ne bu tırnaklar, ne bu aşkı falan der o komşu şimdi.
çocuğu pis yetiştiriyorsunuz filan der. Abla sen gelme, arkadaşlarınla şey yap.
Evet. Evet sen gelme. Git arkadaşlarını çağır ya da sen arkadaşlarına git.
Aşkım geleceğim ya, ben ne yapayım? Evet evet, arkadaşlarına git parti yapın böyle. Va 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 va. Ay gel bana va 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 dans filan yapın.
<chuckles> Evet. <clears throat> Geleceğim diyor. Allah'ım gelmiyorsun kızım. O yemek o zaman o tırnakları çıkartıp geleceksin.
Çıkartacaksın, keseceksin. Keseceksin.
E tabii. Hiç kimse seninle arkadaş olmaz.
Tabi öyle. Evet evet, o tırnaklar. Anne tamam gelsin ya. Eğer kızarlarsa da bu kızın bizim değil diyelim.
Ay gel.
Hadi gel.
Ay evet ya, bu sokaktan gelmiştir. <chuckles>
Tamam. Anne ya bak ben bu yaşımda bu kadar koca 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 kulaklarım var. Senin o yaşında o kadar küçük kulakların var. Benim kulaklarım niye bu kadar büyük?
Kızım bilmiyorum ya. Neden öyle olmuş ya?
Neyse, Mickey Mouse ailesi.
Seninki de küçülür belki. Ana kapı açık.
Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş bulduk mini Güneş teyze.
Bizi bekliyorlardı zaten.
Ay, merhaba.
Aa, arkadaş.
Arkadaş merhaba, nasılsın? Ben senden biraz küçüğüm ama.
Mini Arya.
Merhaba. Aa, bu Arya mı?
<chuckles>
Çok değişmişsin. Ay, büyümüşsün birazcık.
Evet. Aa bak güneş.
Evet. Ay, gene mi?
Şey mini güneş.
Yaşasın ya. Mini Güneş teyze bana gene şeker veriyor.
Evet. Ay sen de çok veriyorsun mini güneş yani. Mini güneş hanım. Yani, dişleri çürümesin. Neyse. Bir seferlik olur şöyle böyle şeyler.
Tamam. Anneciğim bak kahvaltı yapıyorlar onlar. Sen de onlara yardım et. Ben de Arya'yla oyun oynayayım. Ay Arya ya hiç takma tamam mı arkadaşım?
Tamam.
Şurada gördüğün kişi benim ablam. Ve o kadar ergen ki tırnakları upuzun pembe pembe.
Sen şuraya
O nasıl şey ya, ben anlamıyorum hiç.
Şimdi aşko maşko deme. Rezil etme bizi. Ha, ben mini Güneş Hanım yardım edeyim ben size.
Ay tamam Asko diyor.
Hı.
Allah'ım yarabbim, sen anneme niye Asko diyorsun? Ha, gelin şurada oturalım.
Gerek yok mu?
Arya, benim şeyim var bak.
Hı.
Oyuncağım var. Bunu bana annem aldı. İstersen sen de oynayabilirsin. Anne, anne ben sana şey diyecektim.
Ay. Hı.
Anneciğim, benim kakam geldi.
Ay kızım. Evde yapsaydın keşke. Burada şimdi nasıl bulacağız?
Anne,
Bir dakika söyleyeyim.
getir beni.
Tamam. Mini Güneş Hanım lavabo nerede? Ben Mini Ece'ye götüreceğim de.
Anne benimle dalga geçiyor, hala anneme söylüyorsun diyor.
İçeride diyor.
Bir kere ben 2 yaşındayım ve 2 yaşında olan bir çocuk için çok normal. Sen 5 yaşında, 7 yaşından beri anneme söylüyorsun.
Susar mısın kızım?
Büyüyemedim mi diyor.
Ben sana konuşmayacaksın demedim mi? Keşke gelmeseydin. Kızım tamam üzülme. Sen de altına yapma bak şimdi tuvalete götürseydim seni. Bak kızım. Kızım sen neredesin?
<laughs> Kaçacağım bu evden ya.
Hadi mini İkra git.
Çok kötü. Çok kötü. Minikleri hiç sevmiyorum ben.
İkra.
Miniklerden nefret ediyorum ben ya. Çok kötü birisi ya. <laughs>
Kızım nereye gittin ya?
Anne kaçtım ben bu evden. Ben misafirliğe falan gitmiyorum. Eğer misafirliğe gitmemi istiyorsan o kızı o evden çıkartacaksın. Ablam olarak kabul etmiyorum bunu.
Ay bak Güneş, mini Güneş Hanım da.
<sighs> Efendim benim Güneş teyze.
Aa!
Sana süt dilimi aldım diye. Çok teşekkür ederim.
Sen geç içeri. Sen içeri geçer misin? Sen eve gider misin eve?
Çok güzelmiş.
Ben sana evde göstereceğim. Eve git sen.
Çok teşekkürler Güneş teyze.
Git eve.
Çok iyisin.
Hala aşko diyor ya.
Ay, ay, sana da kusura bakma, benim ablam birazcık kafadan yok da o yüzden yani birazcık sıkıntılı. Gel hadi biz içeride oyun oynayalım. Anne şu ablamı da eve almayın.
Ay, bir kahvaltı edemedik.
Aşko maşko diyor, evet.
Evet.
Heh, hemen şöyle.
Hiç almaya gerek yok ya. Kalsın orada, ne yapıyorsa yapsın yani. Bu ne oldu? Bu ergenlikte neymiş ya?
Evet anne. Anne o ergenlikte değil bence. Kapat kapıyı. Heh. Tamam orada kalsın.
He, kal burada. Bir daha da gidemezsin.
Ya of Arya ya bir şey diyeceğim, bu senin mi oyuncağın? Ne kadar tatlıymış böyle. Evet diyor.
Ay kızım hadi yemeğe gelin.
Anne.
Hadi yemek yiyelim.
Tamam tamam biz yemek yiyelim şöyle.
Aa, bak getirmiş Güneş teyze.
En sevdiklerimden.
Hadi bakalım sen ye güzelce doy kızım, tamam mı?
Gel Arya paylaşabiliriz istersen.
Sonra bir daha acıkma.
Ben bu kadar çok yemiyorum ya. Bana çok geliyor bu kadar. Heh, gel paylaşalım.
Kızım ona da verirdi annesi, sen
Bir şey olmaz anne.
ye hepsini, doyman gerekiyor. Peki sen bilirsin.
Tamam tamam iyiyim.
Hı.
Anne ben bu yeşilleri yemiyorum ama.
Ay çok teşekkür ederiz.
Bana bunlardan çıkartır mısın? Sen ye.
Tamam kızım ayıklayayım. Hı. Tamam. Diğerlerini bitiriyorsun çabuk.
Bitti anne benimki. Şimdi anne ben şey diyecektim. Hani Güneş teyzeler bizi davet etmiş. Şey demişler. Bence ne yapalım biliyor musun? Gidelim Güneş teyzelerle beraber dışarı çıkalım. Ve Güneş teyzelerle beraber gezelim anne. O kadar bizi davet etmişler.
Ha evet.
Bize markete falan davet edelim. Hem eşyalarını alırlar, gerekli şeyleri. Ha?
Evet biz de onları kendi arabamızla gezdiririz. Güzel olur.
Evet evet. Çok güzel olur.
Güneş Hanım, dışarıda gezmeye gelecek misiniz bizimle? Davet ediyoruz sizi. Dışarıda sizi gezdirmek istiyoruz.
Evet yani dışarıda gezmeyi düşünüyoruz. Olur diyor.
Ha, olur diyor.
Hadi anne gel gidelim.
Tamam.
Hı. Aç Güneş teyze. Şu ablam da gelmesin ya.
Kapıyı açar mısın? Ay, ay geliyor ya. Sen gelmiyorsun.
Hı.
Eve gider misin sen?
Gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Ay nefretlik.
Ergen.
Nefretlik bilsin. Biz çocuklar arkaya oturalım. Siz de kadınlar öne oturun anne.
Tamam.
Hı.
Gelin Güneş Hanım oturun. Ay, aa, sen iner misin?
Ah, insene be. İn arabadan. Anne çek kolundan.
İn, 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 in Heh, tamam.
Tamam indirdik anne. Bin sen Arya. Hadi gidelim anneciğim.
Hadi görüşürüz. Ay, ay.
Anne ya. Anne ya ne kadar nefretlik birisi ya. Ne kadar nefretlik birisi. Heh.
Ay evet ya, bir değişti ya.
Arya sen niye gidiyorsun?
Küçükken böyle değildi.
Ayşem Ece Arı yeni video mu atmış? Hemen like atıp abone ol. Anne sen Ayşem Ece Arı'yı biliyor musun? Her zaman televizyonda izliyorum ya o kız. Çok tatlı videolar yapıyor.
Evet, evet kızım ya. Sen ona abone oldun değil mi? Like da atıyorsun bütün videolarına.
Evet evet.
Evet, evet. Hak ediyorlar.
Evet anne. Arkadaydı anne, arkadaydı City Gross.
Kızım. Ha, Grossi'ye mi gidiyoruz markete?
Evet, Grossi'ye.
Tamam.
Sonra da tatlı yapmaya gideriz.
Ben de kahveciye gidecektim.
Tatlı yapmaya gideriz. Sonra siz şey yaparsınız.
Aa, evet, o etkinlikten yaparız.
Hı hı. Sonra siz işte mini Güneş teyzeyle beraber kahve içersiniz. Biz de arkadaşımla beraber donat yeriz.
Çok güzel olur kızım. Hadi gelin.
Şöyle gidelim.
Güneş Hanım, hesap benden. Sizi o kadar kahvaltıya davet ettiniz. Hesap benden.
Hı.
İstediğiniz evin ihtiyaçlarının hepsini alabilirsiniz.
Evet yani utanmanıza gerek yok.
Kızım neredesin?
Anne ben içeri geçtim. Utanmanıza, çekinmenize gerek yok.
Heh, tamam.
Ne istiyorsanız bugün size bedava.
Evet.
Annem ödeyecek.
Evet. Evet, evet.
Şöyle.
Bedava. Hemen.
Anne bana çilek alır mısın? Ya YouTube'da öyle bir tarif gördüm ki çileği alıyor, üstüne böyle çikolata döküyor, donduruyor, mükemmel oluyor.
Ay evet kızım, ben de gördüm onu. Hemen beraber yaparız.
Yapalım mı anne? Hı hı.
Evet, hemen alayım şöyle.
Hemen. Şu karpuzdan istiyorum anne.
Hı.
Sonra karpuzla da bir tane tarif var. Karpuzun içine boşaltıyorsun. Jelatin ekliyorsun. Çilek ekliyorsun. Böyle jelli çilekli karpuz oluyor.
Oo tamam kızım, onu görmemiştim. Yaparız onu da. Çok güzel bir şeye benziyor.
Hı hı. Anne şeker falan almayı unutma. Jelatin de al. Hı. Bebek maması al bana.
Hı, alayım.
Bebek maması al.
Aa, evet, bebek maması 8 tane alalım.
Hı.
Gerekiyor senin için.
Chips alalım anne ya. Bugün hani parti yaparız. Pijama partisi.
Tamam kızım, ama sadece bir tane, fazla değil.
Tamam, bir tane fazla almayalım. Tamam.
Balık almam lazım benim. Balık balık. Burası, burada mı balık reyonu?
Balık balık. Evet evet, balık reyonu burası anne. Burada balık var.
Hmm, şundan da alalım.
Heh, tamam. Hı.
Şundan da alalım. Tavuk. Hı.
Tavuk. Hı.
Et de alalım. Tamam.
Balık da al anne buradan, balık gibi et al.
Heh, balık.
Bak. Hı.
Heh, balık buradaymış kızım.
Aldın.
Orada sushi'ler varmış.
Evet evet. Tamam.
Tamam.
Ödeyebiliriz. Anne buradan kişisel ödeme şeyi var. Bak buradan öde.
Evet, tamam. Aa, siz Güneş Hanım, siz ödemiyorsunuz.
Kendin ödüyorsun.
Hemen ben kartımı çıkartayım. Ben ödüyorum.
Hı.
Hı? Tamam, adımı yazdım.
Evet anne sen öde. Hı.
Evet.
Tamam. Ay ya seninkileri de annem ödeyecek. Heh.
Evet, hemen. Ben bir kere adımı girdim.
Ödedin mi anne hepsini?
Ödedim, ödedim, ödedim. Hepsini ödedim.
Ha, benim annem ödedi bir kere.
Alabilirsiniz.
Güneş teyze.
Ben ödedim.
Ne olur, ne olur böyle yapmayın.
<chuckles>
Biz size bedava yapmak istiyoruz. Biz o kadar kahvaltıya davet ediyorsunuz. Hani kahvaltıya davet etmeniz bile bizim için o kadar büyük bir şey ki. Annemle ben çok seviniriz böyle şeyler olunca, değil mi anne?
Evet.
Meh.
Evet. Evet, biz zaten miniler olarak, siz de minisiniz, siz de biliyorsunuz. Yardımsever Yani.
Yardımseverleriz, evet. Heh, şöyle.
Evet. O zaman tamamsa gidebiliriz.
O zaman anne şimdi siz kahve için, hani şimdi sizin sıranız, bizim, sizin, bizim.
Hı.
Sonra tatlı yemeğe gideriz hemen.
Tamam.
Hı.
Tamam kızım. Bunları bagaja koyalım Güneş Hanım.
Şöyle.
Hadi gelin koşun şöyle.
Evet evet. Hemen şöyle biz de arkaya atlayalım.
Bunlar bagajda durabilir. Koyun.
Ay anne o. Şu Oşko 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 ablamdan nefret ediyorum ya.
Koyun tamam.
Hı.
Ay evet kızım ya. O aslında küçükken öyle biri değildi. Şimdi neden oldu bir anda anlamadım ya. Şu 15 yaşına girdi gireli değişik hareketleri var.
Evet. Arkadaşlarından öğreniyor anne.
Ay evet.
Anne o daha 15 yaşında, 18 yaşına gelince acaba ne yapacak?
Ay inşallah.
Aa, o kız mı?
O benim kızım.
Hani birazcık kafadan gitmiş birisi ama.
Evet.
<laughs>
Evet. Şuradaki yere gidelim. Şurada kahve içeriz biz Güneş Hanım'la.
Tamam. Anne sonra ben sana şey diyecektim. Güneş teyze hani bundan sonra bizim sıramız, sonra sizin sıranız olacak ya. Güneş teyze sürekli diyordu ki ben şu tırnaklarıma bir gün böyle şey yapayım, törpületeyim falan diyordu.
Evet.
Anne şurada tırnakçı gördüm, ona gidersiniz sonra, tamam mı?
Aa.
<gasps>
Tamam kızım, iyi ki duymuşsun. Çok iyi oldu ya.
Tamam tamam.
Mutlu ederiz onu da.
Tamam.
Hemen. Hadi bakalım alın.
Biz şuradan donut alacağız arkadaşımla. Şöyle ilk öncelikle şöyle bir şey bırakayım.
Alın bakalım. Ben alayım.
Hı.
Tamam. Oturayım. Kızım siz de şuralara oturabilirsiniz.
Anne aslında 4 kişi geri oturabiliriz hep beraber.
Arkadaşımla sohbet edebilirsiniz. Aa evet, gelin Güneş Hanım şöyle oturalım biz.
Karşı karşıya oturun anne siz şöyle. Hı. Güneş teyze, daha daha nasılsın? Nasılsın? İyi misin?
<chuckles>
Daha daha nasılsın? O geldi aklıma bir an Nilay'dan.
<chuckles> Ay evet kızım.
Hı.
Güneş Hanım, Arya da izliyor mu böyle ya Niloya falan? Vallahi Ece bayılıyor.
Evet, ben çok seviyorum. Pepe de çok güzel. İki ekmek aldım eve gidiyorum.
Evet. Hepsini ezbere biliyor ya. Hepsini.
<laughs> Evet, hepsini ezbere biliyorum ben.
Hı. Hı.
Anne birazdan beni şeye götürür müsün? Arya ile beraber pasta yapmaya, oyuncakçıya filan.
Tabii kızım, her yere götürürüm. Bugün gezme günü olsun.
Tamam, gezme günü. İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
<chuckles>
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Hı.
Ben bitirdim. Sizinki de bittiyse.
Tamam. Benim de donatım bitti anne. Artık gidebiliriz herhalde.
Heh, tamam.
Hemen şöyle arabaya gidelim. Heh. Anne, bu sefer ben öne oturabilir miyim? Heh.
Ama kızım polis görürse ceza yazabilir.
Bir şey olmaz anne.
Ana oturdun.
Tamam, bir şey olmaz. Bu seferlik, bir seferlik anne.
Tamam, bu seferlik izin verebilirim.
Hı.
Şurası.
Evet anne şurası ilerliyoruz.
Şöyle.
Ha, dümdüz ileride anneciğim. Dümdüz dümdüz dümdüz.
Ha, ilk önce buraya, tamam.
Heh, tamam tamam. Tamam. Anne sonra tırnakçıdan önce şu kuaföre de gidin siz beraber saçlarınızı falan yaptırın Güneş teyzeyle.
Hı.
Heh, tamam tamam.
Evet kızım, benim uçtan çıkmaya başladı saçlarım, onları birazcık yaptım.
Evet kelsin ama anne olsun birazcık kestirelim yani. Heh, şöyle gidelim. <laughs> Kel saçımızı kestirelim.
Tamam. <chuckles>
Heh. Anne galiba dur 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 hemen şöyle ben de yapacağım ben de yapacağım anne ben de ben de.
Kızım bakın burada. Hı. Ay burası değil, burası kızım kasa. Siz burada böyle kek, kurabiye, böyle pasta falan yapmayı öğreneceksiniz. Bakın. Güneş Hanım, hı, siz ikiniz burada yapın.
Tamam tamam. Bakalım burada yapıyorduk herhalde. He?
Arya'cığım sen de gel. Buraya E'yi basın yapın bakalım.
Ha?
Hadi kızım. Oo, aferin, çok güzel gidiyor. Arya sen de gel.
Uf. Heh.
Sen de buradan yap Mini Arya. Hı.
Tamam. Bitti, hemen şöyle şuraya koyayım. Ha, şöyle güzelce dizeyim.
<gasps>
Anne nasıl olmuş? Bak bunları yaptım.
Kızım ilk denemede muhteşem yapmışsın. Aferin.
Bunları tadımlarız zaten anne sonradan. Ha.
Evet evet yaparız. Arya sen ne yaptın? Oo, Arya da pasta yapmış. Çok güzel olmuş.
Ay çok güzel. Anne ya, anne ya ben çok mutlu oluyorum böyle sen bizi gezdirince. Ama şimdi Güneş teyzeyle senin sen mini Güneş teyzeyle. Hadi siz nereye gitmek istersiniz? Heh.
Hadi gel gel Güneş Hanım. Gelin gelin. Şimdi sizi çok muhteşem bir yere götüreceğim. İlk önce burası muhteşem değil ama kestirmek amaçlı.
Anne. Evet, olmayan saçımızı kestireceğiz.
<chuckles> Uçtan çıktı biraz, sizin de çıkmış gördüm. Onları kesmemiz lazım. Şöyle benimkini kessinler.
Ha.
Hmm. Ay, ay acıdı, çok dipten olunca acıyormuş ya.
Evet anne ya.
Hmm.
Ha, tamam.
Hemen bitti kızım. Olmayan saçı kestiğimiz için hemen bitiyor. Ha, Güneş Hanım.
Anne, anne bak buraya yazıyorsun. Mickey Mouse olmayan saç kestirmek. 1 kuruş. Hemen anne ver 1 kuruş.
Ay biraz pahalıymış kızım, şaka şaka. Hemen vereyim şöyle.
<laughs> Anne ya yanlış söyledim. 100 TL 1 kuruş yazıyor.
Kızım nasıl 100 TL oldu ya?
Ya anne 4 kişinin 100 TL ona bakarsan.
Ha, ha tamam.
Heh, hemen şöyle.
Hemen şöyle ödeyelim. Buyurun. Ay, olmayan saçı kestirmek de mükemmel oldu yani.
Tamam. Hadi anne. Şimdi o kadar güzel bir yere götüreceksin ki Güneş teyze haber olsun.
Para verdik boş boşuna. Evet.
Güneş teyze senden bir şey isteyeceğim. Gözlerini kapatır mısın acaba bir kerelik?
Evet sen gözünü kapat. Çünkü sana sürpriz olacak. Şöyle burası. Değil mi kızım?
Hı, evet anne.
Hadi gel.
Tamamdır. Güneş teyze açabilirsin.
Gel. Aç bakalım.
Uzun zamandır gelmek istediğim tırnakçı.
Bak.
Ay, Arya gel biz de bize buradan renk seçelim.
Ay çok sevindi. <chuckles> Gel.
Şimdi Güneş teyzeye buradan şey bir renk.
Gel gel yapalım.
Ben bu renkleri istiyorum. Çok soft ve pembe renkler.
Ha, istediğinizi seçebilirsiniz. Güneş Hanım siz hangisini istersiniz?
Bir parmağıma bu, bir parmağıma da bu.
Bakın bir sürü renk varmış ya. Ben şu kırmızıları ya da beyaz seçebilirim. Ben beyaz yaptırayım uçlarına şöyle. Tamam.
Ha, evet anne ya. Hemen şöyle ben de benimkileri yapayım.
Sarı istedi. Tamam.
Ha, ha. Tamam, şimdi bunları da sürelim.
Kızım taşırmadan yapın. Dikkat edin.
Evet anne, burada makine var, sen bilmiyor musun?
Ha, biz de öyle yapıyoruz.
Makine elini koyuyorsun, makine kendisi sürüyor. Biz sürmüyoruz ki.
Ay kızım sen benden daha iyi biliyor musun ya? Evet evet makine varmış.
Hı?
Ben de daha yeni öğrendim.
Anne sen yoksa kendin mi yapıyordun elini sokmak yerine?
Hı. Evet kızım.
Hı, tamam, tamam. Tamamdır. Çok güzel oldu ya anne benimkiler, bakmak ister misin?
Hı?
Bak.
Bakayım kızım. Ay kızım minicik tırnaklarına çok tatlı olmuş.
He? Nasıl?
Arya seninki de bakayım.
Evet. Ha?
Seninki de çok tatlı olmuş.
Arya da mavi renkler tercih etti.
Çok güzel olmuşsunuz.
Ha, hemen şu...
Kızım benimkiler nasıl olmuş?
Aa! Burada cam mı vardı anne ya?
<gasps> <chuckles> Kızım görmedin mi?
Ay görmedim ya. Ay yok anne ya, hemen şuradan çıkalım.
Aa, orada cam var evet.
Ay burada da mı cam vardı ya?
Kızım dikkat et burnun kırılacak şimdi. Zaten burun içeri giriyor şöyle.
Heh. Ay ay burada da araba varmış. Burnum kırıldı vallahi. Şöyle oturalım.
Kızım gözlerini iyi aç, havuç yedireyim ben sana eve gidince. En iyisi.
<laughs> Anne şimdi bizi hemen şöyle merkezde indir, tamam mı? Merkezde.
Tamam kızım şöyle gidelim.
Hı?
Hı. Ay çekilin çarpacağım.
Tamamdır. Ay ay beyefendi çekilir misiniz ya? Biz Mickey Mouse'uz.
Yolun ortasına bisiklet sür.
Allah'ım yarabbim. Şöyle hemen geçelim. Şöyle dizilelim. Dansımızı da edelim. Gelin gelin. Arya Güneş teyze gelin.
Hadi gelin.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yay yay yay.
Bay bay.
Bye bye.